Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben AhmeCan. Bugün sizlerle tanıtım videosuyla karşınızdayım. Hangi değişiklikler oldu? Neler oldu? Onları söyleyeceğim şimdi. Kanalın adını değiştirdim. Hatta şeyler açıklamaya da koydum. Kanalın adını neyi değiştireceğim diye. Ve e, çok sade bir adlı benim için. Zaten herkes yazınca çok değişik şeyler yazıyor. Mesela YouTube'un arama yerine yazıyorum Crazy Ultra M C diye. Yani bir bakıyorum adam böyle rap söylüyor gibi şeyler çıkıyor. Ben de değiştirdim. AhmeCan Tabak yazdım salak gibi. Olsun, öyle kalsın. Değiştiririm ben onu. Şimdilik öyle kalsın. AhmeCan Tabak mıdır ya? Herkes öyle yapıyor diye ben de böyle yaptım. Böyle çıkar inşallah. Öyle işte. Videoyu da çok uzatmamak için videoyu bitirmek lazım beyler. Render falan yapmam herhalde. Öyle işte. Bu arada bilgisayarımı görmüşsünüz zaten tanıtım videosunda Windows sekiz. Of, çok güzel. Çok güzel ya. Çok güzel ses çıkıyor. Ben çok seviyorum jitter click yapımı. Öyle işte beyler. Videoyu çok uzatmamak istiyorum ve hoşçakalın, sizleri seviyorum.